E M S Endüstriyel Bahçe Armatürü tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bahçelerde, sitelerde veya balkonlarda kullanabileceğiniz aydınlatma armatürü olarak geçen bu ürün küçük ayaklı, büyük ayaklı olmak üzere sitemizde birçok modeli mevcuttur. Yine farklı desenlerde, farklı modellerde olan ürünlerimizi açıklama kısmındaki bulunan bağlantıdan inceleyebilirsiniz ya da bize mail atarak ulaşabilirsiniz. Kurulumu oldukça basittir. İçerisine gelen vidalarla sabitleyebiliyorsunuz. İçerisinde yine aynı şekilde ters bir şekilde size sabitlenmiş olarak gönderilen duy vardır. Gerekli montajlar yaptıktan sonra kullanabileceğiniz basit bir üründür. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı kalın.